Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. 15 Haziran Salı günlerden. Faaliyetlerimiz devam ediyor. Şu an yetim aileleri ziyaret ediyoruz. Gördüğümüz çocuklar 7 içeride var. 8 tane çocuk yetim bunlar. Babaları yok. Biz de onlara acizane hediyeler getirdik. Bu kardeşlerimiz gerçekten zor durumda. Özellikle Kansu Turan merhum kardeşimiz, şehit kardeşimiz ve o adına, şehit kardeşimiz adına biz bu ailemize yardım getirdik. Rabbimiz merhum kardeşimize, şehit kardeşimize Rabbimizden rahmet, merhamet niyaz ediyoruz. İnşallah onun adına burada bir hayır yapıldı. Rabbimiz yapılan bu güzel hayır hürmetine inşallah kendisine cennet sermayesi eylesin. Tekrar rahmet diliyoruz ailesine, sabrı cemil Rabbimize niyaz ediyoruz inşallah. Hayırlı akşamlar tekrardan.
Evet, İkitelli'de köprü altında çevirme yaparken bir sürücünün yanlış hatasından dolayı şehit olan merhum şehit kardeşimiz Kansu Turan adına biz de burada yetim sevindirdik. İnşallah mekanı cennet olur. Gece kartallarına, tüm gece kartallarına selam olsun. Sizler de yardım etmek istiyorsanız arkadaşlar muhakkak hayrat yardımı kullanın. Ben 2 gündür Suriye'de İdlib'deyiz. İdlib'de bütün şehri gezdik, dolaştık. İnanın sadece bir bardak çay içmeye bile vaktimiz kalmadı bizim. Sağ olsun Şükür abimiz bizi gezdirdi. Yardımların nerelere gittiğini gördük. Umarım sizler de yardımlarınızı yaparsınız diyorum. Tekrardan şehit bekçimiz, çarşı ve mahalle bekçimiz, gece kartalımız Kansu Turan kardeşime rahmet diliyorum. İyi akşamlar.
Tamam.